Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bu videoda Berat Gecesi nedir? Bu gecede neler yapabiliriz? Onları anlatmaya çalışacağım inşallah. Yararlandığım kaynakların görselini video sonunda paylaşıyorum. Faydalanmak, çevresine de vesile olmak, paylaşmak isteyenler oradan ulaşabilirler. Videoda arkadan gelen ses, gürültülerden dolayı kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin şimdiden. Ayrıca bu mübarek gecede yapabileceğimiz ibadetleri tüm mübarek gün gecelerde, ömrümüz boyunca da yapabiliriz İnşallah. İlk önce Berat Gecesi nedir? Ona bir bakalım. Kameri aylardan Şaban ayının on dördüncü gününü on beşinci gününe bağlayan gece Berat Gecesi'dir. Berat sözü beraet kelimesinin kısaltılmışıdır. Borçtan, suç ve cezadan, hastalıktan kurtulmak demektir. Buna göre Berat Gecesi günahlardan kurtuluş gecesi demektir. Bu geceye mağfiret gecesi de denmiştir. Çünkü bu gecede pek çok kimseyi Allah'ın affedeceği Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz tarafından bildirilmiştir. Peygamberimiz aleyhisselamın bu geceyi ibadetle geçirdiğini biliyoruz arkadaşlar. Hazreti Ayşe validemiz şöyle demiştir. Peygamberimiz bir gece kalktı ve namaz kıldı. Secdede şöyle niyaz ettiğini duydum. Allah'ım azabından affına, gazabından rızana sığınıyor. Senden yine sana iltica ediyorum. Şanın yücedir. Sana yaptığım senayı senin kendine yaptığın senaya denk bulmuyorum. Sana gereği gibi hamd etmekten acizim. Allah bu gecede kullarına rahmetiyle tecelli buyurarak af dileyenleri bağışlar, merhamet isteyenlere rahmet eder, içine kin bürümüş olanları ise kendi haline bırakır. Hicretin ikinci senesi Şaban ayının on beşinci günü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ziyaret için gittiği Beni Seleme yurdundaki mescitte öğle namazının ikinci rekatını kılarken kıblenin değiştiği hakkındaki ayet nazil oldu. Ayette şöyle buyruluyor. Ey Muhammed! Biz senin çok defa yüzünü göğe doğru çevirip durduğunu, vahiy beklediğini görüyoruz. Merak etme, elbette seni hoşnut olacağın kıbleye çevireceğiz. Bundan böyle yüzünü Mescid-i Haram yönüne çevir. Ey Müslümanlar! Siz de nerede olursanız olun, namazda yüzünüzü hep onun yönüne çevirin. Böylece kıble, kıble değiştirilmiş oldu. Peygamberimiz aleyhisselam derhal namaz içinde Kabe-i Muazzama tarafına döndü. Cemaat de safları ile Kabe'ye yöneldiler. İşte birliğin sembolü olan bu tarihi olay Berat Gecesi'ni değerlendiren başlıca sebeptendir.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu nimeti veren Allah'a şükran borcunu yerine getirmek üzere bu geceyi ihya ediyor, ölüler ve diriler için dua ve istiğfarda bulunuyordu. Berat gecesine mahsus bir namaz ve ibadet yoktur. Buraya kadar anlattıklarımdan da anlayabileceğiniz üzere bu gece bol bol tövbe istiğfar, yani tövbe istiğfar şu şekilde söyleyebiliriz. Estağfirullah ve etübü ileyh demek gerek. Yani affedilmeyi, bağışlanmayı istemek, tertemiz olmayı istemek gerek. Gecenin adından da anlayacağımız gibi günahlarımızdan beraat edip temiz olmanın gayreti içinde olmaya çalışmalıyız. Arkadaşlar, biz dille söylemesek de Rabbimiz tüm günahlarımızı biliyor. Bizim bunu itiraf etmemiş olmamız Allah'ın haşa bilmediği anlamına gelmiyor. Hatta Allah bizim unuttuğumuz günahlarımızı bile biliyor. Hani o kadar günah işliyoruz ki unuttuklarımız bile var. Hepsini biliyor. O yüzden bizim yapmamız gereken acizliğimizi anlayıp samimi bir şekilde kendimizi nasıl samimi hissediyorsak o şekilde dille, dille olmazsa bile kalpten, içimizden geçirerek, aklımızdan hani böyle dilimizi oynatmadan, konuşmadan içimizden geçirerek, örnek veriyorum mesela, Rabbim dilimle söylemeye korktuğum, utandığım bir sürü günah işledim. Söylemeye utanıyorum ama yaptım. Hem de kaç defa, sen hepsini biliyorsun. Affedilmek istiyorum, temiz olmak istiyorum, bir daha yapmamak istiyorum. Bilerek ya da bilmeyerek yapsam bile tövbe etmek istiyorum gibi içimizden, aklımızdan geçirebiliriz. Bunları dille de söyleyebiliriz ama dille söylemeye utanıyorsak, çekiniyorsak, korkuyorsak içimizden geçirebiliriz. Önemli olan samimiyet ve teslimiyet. Allah'ım ben senin kulunum, günahkar olan ama sen Allah'sın, affedensin, bağışlayansın. Sen ol dersen tüm günahlarımdan kurtulur, tertemiz olurum gibi içimizden geçenleri samimi şekilde Allah'a anlatabiliriz. İçimizden geçirebiliriz. Çünkü, çünkü Allah içimizden geçenleri de biliyor. Yapmak istediklerimizi, yapamadıklarımızı anlatabiliriz. Bunun yanı sıra bu gecede ve tabii ki de tüm mübarek gün gecelerde ömrümüz boyunca da yapabiliriz bunları. Kelime-i tevhid okuyabiliriz. Kelime-i tevhid demek şu demek: La ilahe illallah. Bunun uzun şekli de şu şekildedir. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bu da kelime-i tevhidin uzun şeklidir. En faziletli zikirdir kelime-i tevhid. Bunun yanında, bu kelime-i tevhidin yanında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bol bol salavat getirebiliriz. Yani bol bol kelime-i tevhid getirebiliriz. Biraz önce dediğim gibi la ilahe illallah Muhammedur Resulullah bu kelime-i tevhiddir.
Bunun yanı sıra Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a dediğim gibi salavat getirebiliriz. Bol bol. Salavatın birçok çeşidi vardır. Bir tanesini söyleyelim. Allahümme salli ala seyyidine Muhammedin ve ala ali seyyidine Muhammed. Bunu bol bol söyleyebiliriz. Diğer salavat çeşitlerini güvendiğiniz kaynaklardan araştırabilirsiniz. Bunları yaparsak eğer ya da bunların yanı sıra şunları da ekleyebiliriz. Farz namazlarımızı camide cemaatle, yani burası çok önemli, özellikle namaz konusunda. Bugün de özellikle dikkat edebiliriz. Farz namazlarımızı camide cemaatle, camide cemaatle mümkün değilse olduğumuz yerde cemaatle, cemaat mümkün değilse tek başımıza vaktinde eda etmeye çalışalım inşallah. Yani buna çok dikkat edelim namaz konusuna. Bunun yanında diyelim farz namazlarımızı kılıyoruz. Cemaatle kılıyoruz ya da tek başımıza kılıyoruz. Cemaatle mümkün değilse tek başımıza kılıyoruz mesela. Bunların yanı sıra namazların önünde ve arkasında olan sünnetleri kılmaya çalışabiliriz. Yani hep bir üstüne eklemeye çalışabiliriz. Bir tane daha fazla ne yapabilirim? Daha güzel ne yapabilirim? Bunu daha güzel nasıl yapabilirim? Hani biraz önce dediğim gibi camide cemaatle, camide cemaatle değilse olduğumuz yerde, evde, iş yerinde cemaatle, cemaat mümkün değilse etrafımızda kimse yoksa cemaat olabileceğimiz tek başımıza zamanında kılmak mesela. Bunları yapabiliyorsak dediğim gibi üzerine namazların öndeki ve arkasındaki sünnet namaz, namazlarını ekleyebiliriz. Bunları da yapabiliyorsak ilave, ilave olarak pardon ilave olarak kaza namazları ekleyebiliriz. Kaza namazı olanlar en az bir günlük kaza namazı kılabilirler. Ee, bunun yanı sıra mesela bir üstüne şunu yapabiliriz inşallah. Kaza namazı olan ya da olmayan nafile namazlar kılabilirler. Nafile namazları örnek teheccüd namazı çok önemli, tesbih namazı çok önemli, evvabin namazı, duha kuşluk namazı gibi namazlar olabilir. Bu namazların ne zaman, hangi vakitlerde, kaç rekat kılındığını güvendiğiniz kişi ya da kaynaklardan öğrenebilirsiniz. Ne bileyim işte internetten araştırabilirsiniz güvendiğiniz kaynaklardan. Cami hocalarına sorabilirsiniz. Bunlara ilave olarak Kur'an-ı Kerim okuyabilirsiniz. Tefsiri okumanızı tavsiye ederim. Yani tefsirli Kur'an-ı Kerim okumanızı tavsiye ederim. Çünkü okuduğumuzu anlayalım. Bize ne anlatıyor? Rabbimiz bize neleri emrediyor? Neleri yapın, neleri yapmayın diyor. Allah'a nasıl kul, Peygamberimiz Aleyhisselam'a nasıl ümmet olunur öğrenelim. Ve onları hayatımızı geçirmeye çalışalım. Hatta başkalarının da hayatına geçirmesine vesile olalım inşallah.
Eğer Arapçayı çok iyi bilmiyorsak, hani Arapçayı okumayı değil, Arapça okuduğumuzu anlamayı bilmiyorsak tefsirli Kur'an-ı Kerim okuyabiliriz. İçinde neler yazıyor anlamaya çalışabiliriz. Bunun yanı sıra ne yapabiliriz? Şunu yapabiliriz. Nelerimiz eksik, nelerimiz tam görmeye çalışalım. Samimi bir şekilde kendimizi bir kontrol edelim. Bir baştan aşağı süzelim. Bizim nelerimiz eksik, nelerimiz tam. Bunları öğrenip eksikliklerimizi tamamlamaya, tam olan olduğunu düşündüğümüz şeyleri de devam ettirmeye çalışalım inşallah. İlmihal okuyabiliriz. Dini bilgiler öğrenebiliriz. Hadis kitapları okuyabiliriz. Mesela Riyazu Salihin kitabı var. Burada <clears throat> hadisler var. Onları okuyabiliriz. Bunların yanı sıra maddi durumumuz var ise sadakalar verebiliriz. Bizim için sadakayı cari olabilecek yerlere Allah rızası için yardımda bulunabiliriz. Mesela camilere, hafızlara, ilim öğrenenlere ya da öğretenlere, su kuyusu, köprü, yol, ağaç dikimi gibi yerlere yardım yapabiliriz. Yetimlere, öksüzlere, ihtiyaç sahiplerine, yoksullara, aç olanlara, hasta çocuklara ya da yaşlı genç hastalara yardım edebiliriz. Hayvanlara, askerlerimize ya da askeri yerlere ihtiyaçları olduğu konuda yardımcı olmaya çalışabiliriz inşallah. Bizim maddi durumumuz yoksa arkadaşlar, en azından bu saydığım yerleri paylaşabiliriz. Başkalarına söyleyip onların yardımda bulunmalarına, bulunmalarına vesile olabiliriz. İnşallah bunları çevremizdekilere sorabiliriz ya da artık teknoloji elimizin altında. Hani ne bileyim işte su kuyusu nerede açılıyor ya, ya da nerede yetim var ya da Kur'an-ı Kerim vermek istiyorsun, nerede Kur'an-ı Kerim verebileceğini bilmiyorsun. Şu an hani teknoloji o kadar genişlediği için elinin altında telefondan bakabilirsin ya da ne bileyim cami hocalarına gidebilirsin. Biraz önce dediğim gibi telefondan açıp bakıp internet bankacılığı kullananlar, yani telefonlarda o e, bağlı olduğunuz bankanın internet bankacılığı var. Orada internet bankacılığını açıyorsunuz. Bağış veya yardım kısımları var o internet bankacılığında. Orada güvendiğiniz kurumlara, o yerlere yardımda bulunabilirsiniz. Orada zaten görüyorsunuz o kurumun ismini ve yardım ettiği yeri. Örnek veriyorum işte X kuruluşu yetimlere yardım ediyor gibi. Orada istediğiniz miktarda yardımda bulunuyor, yardımda bulunabilirsiniz.
Bunun yanı sıra ne yapabiliriz? Gündüzünde oruç tutabiliriz. Kaza orucu olan kazaya niyet edebilir. Olmayan nafile olarak tutabilir inşallah. Arkadaşlar videonun başlarında da söyledim. Tekrar söylemek istiyorum çünkü çok çok önemli. Bu gecede bol bol tövbe istiğfar edebiliriz. Yani estağfirullah ve etübüleyh diyebiliriz. Samimi bir şekilde içten affedilmeyi, bağışlanmayı dileyebiliriz. Ne kadar günahımız, ne günahımız olursa olsun. Çünkü bu gece Berat gecesi, affedilme gecesi. Yani gerekirse ağlayalım, ağlayamıyorsak ağlamayı isteyelim, samimi olmayı isteyelim ve tövbe etmeye çalışalım. Bağışlanmayı isteyelim, affedilmeyi isteyelim. <clears throat> Çünkü bu gece Rabbimiz Allah yok mu benden af isteyen onu affedeyim. Yok mu benden rızık isteyen ona rızık vereyim. Yok mu bir musibete uğrayan ona afiyet vereyim diyor. Yani dediğim gibi Rabbimizden affedilmeyi isteyebiliriz arkadaşlar. Bağışlanmayı isteyebiliriz. Başka neye ihtiyacımız varsa, maddi sıkıntımız varsa maddi sıkıntı, ailevi problemimiz varsa onları düzelmesini ya da başka ne problemimiz, sıkıntılarımız varsa onları isteyebiliriz. Yeter ki samimi olalım. Mesela arkadaşlar senelik rızık bu gecede dağıtılıyor. Allah'tan helal rızıklar isteyebiliriz. Samimi olarak Allah'a kendimizi, dertlerimizi, günahlarımızı anlatıp af isteyelim inşallah. Daha Allah rızası için yapılabilecek aklınıza ne geliyorsa onları yapabilirsiniz inşallah. Bunları ve bu mübarek Berat gecesinde de, tüm mübarek gün gecelerde de, hatta tüm ömrümüz boyunca da yapabiliriz. Hani sadece illa Berat gecesinde yaptım bitti gibi değil. Bunları bir düzene sokup mesela her gün yapmaya çalışabiliriz. Belli aralıklarla yapmaya çalışabiliriz. Devamlı yapmaya